Şimdi son zamanlarda sürekli böyle bir üst jenerasyon bize yaptığı yanlışlarla ilgili videolar denk geliyor. Siz de bana özelden işte yazıyorsunuz yaşadığınız ufak tefek şeyleri. Gelin ben de size Tatilya ile ilgili bir anımı anlatayım. dokuz on yaşlarındayım. Biz Ankara'da yaşıyoruz. Tatilya'ya gitmek bizim için büyük bir hayal yani. Ankara'da yaşıyorsun, Tatilya İstanbul'da. Bize dediler ki İstanbul'a gidiyoruz tatile. Orada sizi Tatilya'ya da götüreceğiz. Ya tabii ki içimiz içimize sığmıyor yani. Hayaliyle yatıp kalkıyoruz. Neyse İstanbul'a gittik. İstanbul'da ilk bir iki gün zaten hiç ses seda yok falan. Neyse. Dediler ki bir sabah bize bugün Tatilya'ya gidiyoruz çocuklar. Biz uyandık ama nasıl mutluyuz yani, havalara uçuyoruz. Kahvaltımızı ettik. Biz kahvaltı ederken, çizgi film izlerken evde büyüklerin arasında bir kavga kıyamet koptu. Hakaretler, itiş kakışlar bizim modumuz anında düştü tabii. Eyvah gidecek miyiz, gidemeyecek miyiz, ne olacak? Kahvaltıyı yine de biz bitirdik. Kalktık, üstüne bir de gariban gariban gittik giyindik, belki kahvaltı bitince götürürler, en azından bunlarla oyalanmasınlar. Hatta kahvaltı sofrasında topladık. Kavga bitince hemen gidelim oyalanmadan diye. İşte şeyi konuşuyoruz, tatile kaçta kapanıyordur acaba? İşte son bir saatine bile denk gelsek, bir tane oyuncağa binsek, binsek bile görmüş oluruz. Bize hiçbir açıklama yapılmadı arkadaşlar. Kavga bitti o gün. Kavga bitince de çaylar, sigaralar eşliğinde o kavganın kritiği yapıldı. Kim haklıydı, kim haksızdı. Bir tur daha üstünden geçildi. Biz böyle kendi hayal kırıklığımızla oturduk ve hiç görülmedik. Ya şunu demiyorum, tamam mı? Tabii ki çocuklar hayal kırıklığıyla tanışacaklar yani. Her hayal ettiğinin gerçek olması tabii çocuk için çok sağlıklı bir şey değil ama tanışırken sizin yanında olmanız, duygusunu anlamanız, onu gördüğünü, üzgün olduğunu bildiğinizi ve sizin de üzüldüğünüzü söylemeniz gerekiyor. Ee, yani keşke bizi dövselerdi o zaman, acısı geçerdi. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki biz neler yaşadık, hanımefendinin derdine bak, tatiliye gidememiş. Öyle değil. Bu çok hafif böyle ufacık bir anı. Ee, ve e, orada önemli olan tatiliye gidememek değil de hiçbir izahın bile yapılmaması, yani bir özrün bize çok görülmesiydi aslında. Şimdi mesela düşünüyorum ben erkek arkadaşımla böyle lanet olsun seni tanıdığım güne falan tarzında bir kavga etsek, yani birbirimizi bıçaklasak o kanın üstüne bir şey bastırır, badeyi götürürüz. Tabii ki ufak tefek bir sinema sözü verdiysek falan deriz ki ya bak gel bugün sana hamburger ısmarlayalım, evde bir şeyler yapalım ya da bir parka gidelim, söz haftaya götüreceğiz falan ama bu kadar büyük bir şeyi çocuğa yaşatamıyorsan bir izah yapman lazım ya. Dediğim gibi keşke dayak yeseydik. Vallahi çoktan unutmuştum. <laughs>